Evet, burası küçük havuz Ömer. Ama burada balık yok. Bu normal havuz. Hadi gel gezmemize devam edelim Ömer. Olivium AVM'deyiz. Burası outlet bir AVM. Ömer'le gezmeye geldik. Biraz alışveriş yapacağız Ömer'e. Aa Ömer bak orada ne var? Tren. Gördün mü? Olivium AVM'ye geldik. Sözde alışveriş yapacağız. Outlet bir AVM. Ama Ömer tabii ki yine eğlenceyi görünce duramadı. Ömer tırtıla biniyor. Abisi Ömer'e baloncuklar yapıyor. Ömer abi sana baloncuklar mı yaptı ya? Evet, tırtıldaki eğlencemiz bitti. Süremiz doldu. Şimdi alışverişe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ömercik yürüyen merdivenlere bindi. Evet, Ömercik yine kendine yeni bir eğlence buldu. Bir kere daha çevirelim anneciğim. Evet, geldi. Sok bakalım elini oraya. Ne çıkacak? Oo, Ömer'e sürpriz çıktı. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim alışverişimize. Biraz mola verdik. Ömer yemek yemeye geldi. Ömer sen ne yemek istedin?
Patatesli.
Soğan halkası. Evet, benim karnım acıktı dedin. Nereye geldik? Popeyes'e geldik, değil mi? Ömer'in en sevdiği Popeyes. Evet, hadi yiyelim bakalım. Ömercik her şeyi silip süpürmüş ya. Ömer hiçbir şey kalmamış burada. Her şeyi yemişsin ya. Aa, Ömer her şeyi bitirmiş. Ömer göbeğin büyüdü mü bakalım göbeğin? Oo, Ömer'in karnı kocaman olmuş. Evet, şimdi Ömer'i oyun alanına götürüyoruz değil mi Ömer? Alışverişimizi yaptık, her şeyimizi aldık. Hadi bakalım. Ömercik oyun alanına gidiyor. Çok güzel bir oyun alanı yapmışlar buraya. Evet Ömercik, ne yapıyorsun burada?
Ömercik oyun oynuyor. Evet. Çok güzel. Bak buradan çık, buradan kayarsın. Gel bak buradan Ömer. Buradan bak, buradan kay. İnebilirsin. Hadi gel bakalım. Evet, Ömer kayıyor. Kay bakalım Ömer. Oo. Aha da buradaymış. Evet, buradan çıkıyorsun anneciğim, doğru. Tamam, oradan git. Oo Ömer, burası çok güzelmiş.
Evet.
Hadi git bakalım oradan. Bak bakalım oradan. Yok, korkmuyoruz. Bak bakalım dene. Tırmandın mı sen? Evet, aferin sana Ömer.
Anne oradan korkmuyormuşum.
Evet, hadi bu kadar yeter. Başka eğlence yerlerine gidelim mi? Başka yerlere gidelim, parka gidelim.
Anne bu da son.
Tamam, hadi bakalım, bu da son.
Son kaya sonra edelim, tamam mı?
Tamam, hadi bakalım. Evet, Ömercik son kez kayıyor. Kay bakalım, hadi bakalım.
Son kez sonra.
Tamam, hadi bakalım. Aferin sana. Tırmandı Ömer. Evet, hadi bakalım, bitti. Evet, Ömer büyük bir eğlence yerine geldi. Oo Ömer, çok güzelmiş bunlar, değil mi? Harika. Ömer, buradayım. Tamam, oyna.
Oynamıyor ki. Ben para atmıyor.
Evet. Hadi gel başka bir şeylere binelim.
Bu paralı mı anne?
Evet, paramızı yükleyelim, gel. Wow, Ömer'in oynadığı oyun çok güzelmiş. Oyna bakalım Ömer. Ömer bak gel, burada da ne var, bak bak. Evet. Çok güzelmiş.
Ömercik kendine yeni bir oyun buldu. Ömer böyle basket basket. Hoppa at bakalım. Buraya çık da at. Evet. At bakalım. Düğmelere basmıyorsun. Sadece basket atıyorsun. At bakalım. Havaya atacaksın anneciğim, bak böyle. Hop. At bakalım sen at, baban getiriyor onu. Yavaş at anneciğim, yavaş. Yavaş. Heh. Aferin. Basket. Basket. Tamam, bugünlük bu kadar. Hadi bir el salla Ömer. Ömer hızını alamadı. Hala devam ediyor. Bu da çok güzel bir oyunmuş Ömer. Wow, Ömer'e bak direksiyonun başında. Ömer beğendin mi sen burayı? Burayı beğendin mi Ömer?
Evet.
Çok güzelmiş değil mi? Hadi gidelim, yeter, bitti bugünlük bu kadar. Sonra yine geleceğiz, hadi gel. Ömercik silah bulmuş, silahla ateş ediyor. Aman Allah'ım. Evet. Ömer birinden birine, birinden birine. Tamam hadi bugünlük bu kadar yeter. Normal parka gideceğiz daha. Hadi bakalım. Gezisinden sonra kendini parka attı. Evet. Burası Üsküdar sahildeki park. Farklılık olsun diye Ömer'i buraya getirdik. Farklılık olsun diye getirdik ama bayağı kalabalık ya. Böyle bir şey yok yani. Bugün günlerden cuma ama aşırı derecede kalabalık. Evet Ömer Bey. Evet tırmanma anneciğim, tırman bakalım. Ömer bence yan taraftan tırmanabilirsin. Bak yan taraf burası Ömer. Gel. Gel buradan tırman. Evet. Gel bu tarafa, kenara geç, abi var orada. Heh. Yaparsın yaparsın, hadi çık bakalım. Evet tutu. Evet bak abla da yapıyor. Aferin Ömer'e. Tut. Ömercik tırmanıyor. Evet aferin Ömer'e. Arkadaş da karşıdan geliyor Ömer. Aferin. Yukarıdan evet evet. Aferin Ömer.
Ömer'e aferin, harikasın Ömer. Karşıya doğru geçeceğiz. Gel. Aşağı ineceksin şimdi. Gel anneciğim. Kalk ayağa. Ayağa kalkıyorsun. Bunlardan tutuyorsun Ömer. Ömer korktuğu için yardım aldı abisinden. Ömer tekrardan deniyor. Demin yardım almıştı amcasından. Şimdi kendisi tek başına deniyor. Hadi bakalım. Hadi geri çık kardeşi, Ömer binsin, sen öyle çık, olur mu? Seni ezmesin. Hadi bakalım Ömer, nasıl yapıyormuşsun göster bakalım bize. Evet kay. Aferin Ömer'e, çık. Çık, seni ezmesin. Çık oradan, ezmesin seni. Kay Ömer. Evet hadi. Aferin Ömer'e. Kendi başına yaptı. Oo. Bak şu ilerideki şeyler var ya Ömer, onların aralarından geçelim, gel. Hadi gel. Evet gel. Yürü. Aferin Ömer'e. Ne yapalım? Denize mi bakalım? Tamam hadi bakalım. Ömer denize bakmaya gidiyor. Ömer çok seviyor denizi ve havuzu. Oo, bak sana limonata da aldım Ömer.
Teşekkürler. Nasıl açacağım bunu?
Böyle bak burada, burada. Ömer Üsküdar sahiline karşı limonatasını yudumluyor. Hadi gel babanın yanına gidelim Ömer.
Anne balıklar var mı?
Biraz var var, olmaz mı?
Göremiyorum ama.
Göremezsin çünkü dibindeler. Hadi gel. Güzel mi limonata Ömer? Beğendin mi?
Evet.
Ömerciğin vapur turu.
Anne.
Efendim?
Minik ne eşya bak.
Evet.
Bunu atayım mı?
Evet atabilirsin.
Atayım anne. Ben daha zor.
Ömer beğendi mi gemiyi?
Evet. Anne. Anne.
Efendim?
Bir baloncuk yapalım mı?
Baloncuk mu? Neyle yapacağım baloncuk?
Oğlum baloncuk yapalım mı?
Alalım baloncuk.
Anne nerede baloncuk?
Evde vardı.
Ama alsaydın keşke.
Bir dahaki sefer alırız.
Anne bir dahaki keşke o da
Deniz nasıl Ömer? Çok büyük değil mi?
Bak dalgalar var biliyor musun?
Evet dalgalar var.
Anne o kimin dalgaları?
Nereye geldik Ömer? Beşiktaş'a.
Beşiktaş'a çok güzel.
Ömer Çeşme'ye gidelim hadi. Vapur turumuz bitti Ömer'le. Beşiktaş'a geçtik. Şimdi Ömer'in yüzünü yıkayacağız, ellerini yıkayacağız. Açayım mı çeşmeyi? Aç. Yıka ellerini Ömer. Yüzünü de yıka. Yüzünü dök anneciğim, yüzünü. Yüzünü yıka, yüzünü yıka. Gel ben sana yardım edeyim. Düşecek. Yüzümüzü de yıkadık değil mi Ömer? Evet, şimdi nereye gidiyorduk?
Hayır.
Tatlı yemeğe.
Tatlı
Evet, Beşiktaş'ta tatlı yemeğe geldi Ömer. Ömer dondurma istedi, o yüzden McDonald's'a geldik. Ömer'e dondurma aldık. Ömer, aldın mı en sevdiğin dondurmayı? Çok mu seviyorsun sen o dondurmayı? Güzel mi? Bana yok mu? Bana yok mu? Niye bana yok? Senin için mi sadece o? Peki. Ömer kocaman dondurmayı yiyip bitirdi. Şimdi Ömer çikolatalı tatlı yiyecek değil mi Ömer? Evet, şimdi tatlı yemeye gidiyoruz. Sil Ömer. Ağzını sil. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Su içiyoruz değil mi? Hasta olmamak için. Evet. Ömer dondurmadan sonra hemen su içiyor. Hasta olmamak için. Aferin Ömer'e. Oh. Ne yapıyorsun? Evet, Ömer'le birlikte bir dükkana geldik. Burada var.
Bak.
Evet, kedi çok güzel Ömer.
Evet. Hayır, yavrum yoksa annesi mi?
Bu yavru anneciğim. Bak kuşlara bak Ömer, yukarıdalar.
Yavrular. Aa, çok yaklaşma.
Peki bu fareye ne dersin Ömer? Bundan alalım mı Ömer? Çok tatlı fare.
Evet.
Bak tavşan da var orada.
Bak fare burada Esma.
Bak tavşan gel.
Anne, ben tavşan sevdim.
Bak tavşan orada.
Tavşan alıyor. Ay, çok tatlı. Ne diyorlar anne?
Mama yiyorlar anneciğim.
Anne, burada tavşan da var. Anne, neden kapı içemiyor ki?
Anneciğim bunlara mama veriyorlar. Bunlar yavru olduğu için. Bak, bak fareye bak.
Anne, anne bunlar.
Elleme. Hayır, onları elleme. Onlar pis.
Anne, fareler ne yapıyor orada ki?
Orada mama yiyorlar. Tavşanlar da öyle.
Anne, burası ne ki burası yeri? Nerede burası?
Çok tatlılar değil mi? Orası yuvası.
Neden? Burası neyi? Kimin yuvası?
Farelerin yuvası.
Neden besliyorlar?
Hamster. Bunların adı hamster Ömer. Bunlar evde bakılan fare olduğu için hamster deniliyor bunlara.
Hepsi.
Bak tavşan çok tatlı Ömer.
Anne yavrum bunlar.
Elini sürme.
Ben sizi yerim lan.
Sizi yerim mi?
Anne.
<laughs>
Bir tane bunları alır mıyız? Tavşan bir tane.
Ya bu kedi çok güzelmiş ya.
Evet, ne yapıyorsun?
Kurdele de takmışlar buna.
Anne, ben sevdim anne.
Heh. Sevdin mi anneciğim?
Seni yerim orada, ne yapıyorsun?
<laughs> Ömercik çok sevdi kediyi ya.
Evet.
Ömercik şimdi içeri girdi, balıklara bakıyor. Oo Ömer bak burada papağan var ya. Çok güzel değil mi Ömer?
Seni yerim orada, ne yapıyorsun ha? Seni yerim. Fıstık.
<laughs>
Anne bunlar fıstık adı biliyor musun?
Evet. Oo balıklara bak Ömer.
Benim balıklar çok tatlı.
Evet. Hadi çıkalım. Hadi.
Sizi yerim burada, ne yapıyorsunuz? Anne.
Hı.
Ben şu fabrikadan istiyorum, şu fabrika.
Tamam, ondan alalım Ömer'e. Ömercik'le tatlı yemeye geldik. Ömer'in tatlısı geldi. Ömer bugün yemelere doyamadı.